Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle devam ediyoruz. Wolf Team işte Slender kanalından, bir dakika şunu kıralım. Heh. DreamSlayer kanalından geldik işte. Bugün Sniper kapışacağız.
Biri base'te neredeyse. O kırmızı anahtar.
Ben Veli var, Ahmet yok. Aha biri burada, kaçtım. Biri
Birisi ya.
panel panel yedi ama gelmedi galiba ona.
Nerede?
Oturttu, of gitti, tamam.
Bombayla gitti. Benim de
Sen git base'e bak, ben koruyorum. Burada burada.
İnşallah Altarsam te tak tek keserim seni.
Tamam aldım. Bu silah nedir abi? Aldı silaha bak adamın. Allah'ım ya Rabbim ya.
O Bartu üç tane vurdum. Ölmedi ya.
İşte arkadaşlar sniper serisi atıyoruz bu akşam.
Ben sniper
Veli karakterim bayağı güzelmiş.
Karakteri.
Aha şurada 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 şurada. Ya zoomsuz koydum da olmadı.
Abi.
Oğlum adamı vuramıyoruz. Adam pustu resmen.
Aynen. Adamlar orada bekledi. Aa.
Diğeri nerede?
Abi çatı çatı.
Çatı mı?
Ha, arkadan sıkıyor. E B S gibi bir şey almış. Burada manyakça bir şey var. Sıkıyor.
Aldın mı? Adamsın kanka.
Yeşil bir şey var.
Görev tamam. Ha tamam biliyorum. Biraz önce de onu aldı. Taramalı bir şey ya.
Senin arkadan tarıyor da sen görmüyorsun.
Aynen ben kaçtım son anda. Tamam. Videoda olduğumuzu söylesek mi yoksa sürpriz mi yapalım salak bunlara? Neyse boş ver, söylemeyelim ya.
Söyleyince gidiyor hile açıyorlar videoyu.
Aa biri burada, tünel. Aa, abi nasıl kaçırdım ben onu? Of abi ölmüyor bu.
Nerede?
Aldım. Abi H S vurdum yemedi ya.
Abi.
Ahmet bugün yok arkadaşlar. Kusura bakmayın. Veli ile ben atma oynuyoruz.
Bölgedeki tüm düşmanları haklayın.
Bu arada yani abone olmayı unutmayın. İyi olur. Bir de çekiliş yapacağım.
Aynen.
E, şifre de bir çar vereceğim size. Gümüş pil siyah arkalıya yakın, yani siyah arkalı iki tane gümüş pil var. Çift gümüş pil. Onları vereceğim size bugün. Birini aldım ben.
Abone o ya.
Şuraya gel. Dur bunu bana bırak Allah aşkına.
Tamam hadi. Öyle yani. Onları da dağıtacağım. Çekiliş yapacağım. Artık kim alırsa. Şansa abone olun yeter.
Yani. Zorlamak yok.
Daha çok video, hani daha çok video gelecek. Abone olursanız seviniriz. Lütfen. Buradan Wolf Team oynayan arkadaşlarımıza.
Düşmanları haklayın.
Kanalda vallahi bugün açıldı. Yani bugün birkaç video attık. Bugün değil, dün açıldı lan.
Öyle bir şey işte.
Abi H S yedik. Aha.
Tamam ya, esnaf gene öldü.
Diğeri nerede? Aha arkada.
Dur onu bana bırak, onu bana bırak. Şuraya gel.
Kırmızı takımda ölen yok.
Al şuraya pusmuş ya.
Al onu hadi, al onu.
Yok. Özellikle dokuz vuruyor.
Bak zoomsuz vurayım buradan. Neyse vurmayacağım.
Bana geliyor.
Bana geliyor abi bu. Adamsın.
Zil çaldı. Şeyler bakıyor.
Tamam kanka hadi. Biri geldi onlara.
Bak
Onlara yeni biri gelmiş. Kapıya bakıyor. <laughs> Ulan Veli.
kapıya bak.
Kanka onlara biri geldi ha, yeni biri. Bu bebe değil herhalde.
Bölgedeki tüm düşmanları haklayın.
Adam şey yeşil.
Bende yok, bende aynı rütbesi. Rütbesi bende aynı. Bomba atmıyorum, boş ver.
O rütbe kasayı ben rütbe hepsini kullanacağım ya.
Ben tüneldeyim.
Ama az gene taramalı almış bu.
Abi vallahi billahi yeter ama ha. Dur bak H S'ye bak şimdi bak. Ya panel koymuştum ha.
Benim takım ya. Gelsene. Oha. Ya üç canlı adama da aldım öldü.
Vurdum bir tane.
Satmayı denesene Allah aşkına.
A
Abi
Görev tamamlanamadı. Kaybettik. Bölgedeki tüm düşmanları haklayın.
Abi
Abi bak bunlar yediremeyince hemen takta kalıyorlar. Şu an var ya beşe sıfır, altıya sıfır olacaktı da.
Adam geldi. Şey
Mavi takım tam kaybı verdi. Kırmızı takımda ölen yok. Büyük. Kral, kral bir K. Görev tamam. Kazan.
Yani yine kalacağım kaldı.
Bölgedeki tüm düşmanları haklayın.
Tak tak almasa arkadaş şu an yani altı sıfırdı ama neyse. Canı sağ olsun. Oğlum lan.
Altı sıfır iyi olurdu lan.
Veli hemen basma bir dur ya. Lan ateş etmiyor bak bende bugün oyun.
Henüz ölen yok. Mavi takım ilk kaybını verdi.
Abi ateş etse var ya H S de.
Son bir dakika. Tam kafadan. Görev tamam. Kazan.
Bir seri daha atalım mı Veli yoksa bitirelim mi burada?
Burak.
Efendim? Bir arkadaşlar bir seri daha atıyoruz bugün. Tamam. Arkasına bir seri daha yakışır bunun pat pat. Evet başlayalım.
Oğlum adam geldi oyuna girelim.
Girersin kardeşim sabır. Bugün şu an Ahmet var yanımda.
Bölgedeki tüm Düşmanları haklayın.
Tamam.
Abi biri var.
İki oldunuz.
Adamlar üç kişi oturuyor.
İki oldunuz. Adam nerede lan? Ateş ediyor ama herhalde çatıda bu.
Ya. Neresi?
Yok, kule boş.
Mavi takım ilk kaybını verdi.
Kırmızı
Al işte
Geliyorum kanka, dur.
takımda ölen
Aldı Ahmet hepsini ya. Adamsın kanka.
Görev tamam.
Görev tamamladı.
Kazan.
Ben iki dakika yazamıyorum ya.
Ahmet kullandığın silah ne kanka?
Ne?
Ha o mu? Tamam. Tamam tamam al.
Bölgedeki tüm düşmanları haklayın.
Ondan ben bir tane alayım ya, güzelmiş ha. <laughs>
Yapmak ya ben seksen yedi. Nasıl çıkmadı ya?
Kanka nerede? Aha şeyde.
Mavi takım tam kaybını verdi.
E S T R almış.
Takımda ölen yok.
A- Ahmet abi.
E S T R almış, alın.
Bot var bir tane.
E S T R var onda.
T R var. Abi.
Görev tamam. Kazan.
Yaparım. Yani güvenmiyorum.
Bölgedeki tüm düşmanları haklayın.
Benim adam var. Abi sen sen ne yaparsın?
Kırmızı takım ilk kaybını verdi.
Oynayamıyorum ya. Adam
Hile açtı.
ilaç diyor. Gene oyun. Yapma bak.
Görev tamam. Kazan.
T K atıyor oğlum adam. Ya niye küfür ediyorsun?
Al işte bak dedim size hile diye.
Ter, bak bir de hilenin linkini paylaşıyor oğlum ya. Yok böyle bir şey. Arkadaşlar hilenin linkini paylaştı. Burayı keseceğiz. Kötü örnek.
Niye ki? Sen sansür koyarsın.
Aynen ya. Gerek yok çünkü. Gerek boş ver.
Adam kesin.
Bir yeri keseceğiz de seyirci
Ya sansür işte, anlasan oğlum Veli.
Oha.
Sen oha yani, yuh yuh.
Ya ben ya.
Oğlum oyun oynuyorsunuz, adam akıllı oynayın lan.
Ya sıkıldığından adam
Abi bari speed kapa.
Abi bombadan öldüm.
Görev tamam. Kazandık.
Sen şöyle kaldı mı? Değil mi? Oluyor. Bak oynayamıyorum şu an, bir şey oluyor.
Bölgedeki tüm düşmanları haklayın.
Gel şunu takıl şunu.
Speed açtı.
Mavi takım ilk kaybını verdi.
Hop. Birisi işte. O speed'de nerede ya?
Burada.
Oha.
Kırmızı takımda ölen yok.
Reis sana bak. Nerede lan o? Oğlum adam nereye gidiyor ben? Vuramıyorum. Bomba koyuyor. Abi ne satıyor adam? Aa.
İnşallah oyundan atar.
Görev tamamlanamadı. Kaybettik. Bölgedeki tüm düşmanları haklayın.
Ahmet al bu daha Ahmet. Gel. Bir gel.
Kırmızı takım ilk kaybını verdi.
Adam bomba attı. Oyun çöktü ya.
Oyun niye atmıyor bunu?
Ya ne bileyim ben.
Mavi takımda ölen yok.
Ahmet abi ben bir sene yaptım, ondan da şey yapamıyorum.
Görev tamamlanamadı. Kaybettik.
Arkadaşlar hileden dolayı çıkıyoruz. Bugünlük e, Sniper serisi yeter. Bir dahaki videoda görüşürüz arkadaşlar. Hoşçakalın, kendinize iyi bakın.